Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün Paleler oynuyorum. İlk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Modsuz Survival'da birinci bölümle karşınızdayız. Yanımda Mertcan var ama Mertcan'la oynamıyorum. Mertcan son oyuncuda Skywars atıyor. Ben ise Modsuz Survival yapacağım. Bandicam demosu var arkadaşlar. Bu yüzden videolarım 10 dakika sürecek. Bu yüzden çabuk oynamaya çalışacağım. Pale. Olur. Dur, dünya yaratıcısı için kod Mertcan 12. Belki girersin. Yapılar açık, hileler açık, bonus sandık açık.
Onur. Oğlum gel ikimiz girelim. Sen Ahmet Tur'la gir, ben de şöyle gireyim.
Oğlum ben video çekiyorum, video.
Dur ben de geliyorum. Neyle girdin sen?
Modsuz Survival çekiyorum ben. Dinlemiyor mu?
Oğlum sade çekme.
Hı?
Sade çekme. Böyle şey insan sıkılıyor onda. Kimse izlemez.
Ya oğlum kanalı yeni kuruyorum. Burak oyunda izlemedim. İlk videolarında sürekli sade çekiyor. Sonradan Hex'li, sonradan modlu.
Oğlum sıkıcı oluyor. Hadi ne olur. Öyle daha eğlenceli oluyor.
Olsun. Oğlum zaten çok kişi abone olmayacağı için neyine uğraşıyoruz? Oo.
Oğlum olsun ya hadi.
Yok oğlum.
Öyle olsun.
Oğlum ya 2 dakika bekle, hemen küsüyorsun sen de. Ha, bonus sandığım nerede? Heh, orada. Bu arada çok kasıyor beyler. Bandicam'ı gerçi iyi diye indirmiştim. Yani o freeze video capture bilmem nesi hiç beğenmedim beyler. Size de önermem. Kırıl lan pale.
Onur hadi. Şu an videoda mısın?
Videodayım.
Bence olmadı niye diye sorarsan. Burak Oyun diye bahseden mi? Başka kanalı önerirsen hiç kimse sana abone olmaz.
Oğlum zaten Türkiye'nin yarısı Burak oyunda da. Önersem ne olur, önermesem olur.
Hadi Skywars çekelim.
Oğlum ya zaten video 10 dakika sürecek, bekle sabret. Pale. Zaten video 10 dakika sonra otomatik kapanıyor ya, Skywars'ların çoğu fail olacağı için. Ha.
Yo, üstten gözükmüyor mu kaç saniye kaldı?
Gözüküyor da işte bak. Diyelim Skywars'un yarısındayız. Video kapanmak zorunda kalacak. Çok fail olur.
Mesela 9 ve 5 saniye kala olmaz mı?
Oyun bitmezse ya.
Ama adam benim skinimi çalmış. Bari döveceğim ben onu.
Senin skinin mi var oğlum?
Var tabii ki de nasıl? Hayır.
Oğlum zaten benim çarımda son oyuncuya girdim, bana artistlik yapma.
Hayır be. Benim canım benim 34'lü girdim.
Evet arkadaşlar, bende en kaliteli kostüm olan Steve var. Çünkü Steve diye hafife almayın beyler. Çok değerli, kıymetli bir adam. Meslektaşım. Meslektaşım.
Siz kimsiniz? Hayırdır yiyak. Steve hepimize gömer. Diyen ilk Türkmen.
<laughs>
Öyle diyorlar Face'te.
Ben sana yaparım demiştim. Ama sen tutturdun illa action indir. Yapamayacaksın seni palesini. Niye tutturdun?
Bu
Ben de var mısın lan pale yapacağım dedim. Sen yapamayacağım pale boşuna uğraşma dedim. Ben de yapacağım. Yapacağım dedim. Sen de iyi lan görürüz seni palesini dedin. Ben de görürüz dedim ve gördük.
benim skin adam baksan pro herkes öldürdü. Aç.
Şuna haç deme be, huylanıyorum. Hack de şuna hack.
Aç diyorlar.
Haçk. Haçk ne?
Aç.
Haç.
Sanki zorlayarak söyletiyorlar. Ana!
Öldün mü?
Güzel düştüm. Adam bana tuzak yapmış. Çok güzel öldüm.
Mertcan okulda geçen olayları videoda bahsetmeyelim lütfen.
Hiç bahsetmem. Bana ne?
Sana ne yani, ben de seninki. Ha hani şey kanka. Hani bir olay vardı ya seninle ilgili, onu Nevzat'a söyleyeyim mi?
Hayır.
Oğlum çocuk tutturdu söylüyor küseceğim diye.
Ama meraklı gibi.
Pale ya.
Şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak.
Cobblestone almak için uğraşlarım. İnşallah şu an benim videomda olduğu gibidir.
Mustafa'ya.
FPS ne kadar az lan?
O bulanık gösteriyor mu?
Ha dur lan şunu da kapatayım bak. Ha.
Onur.
Bulanık göstermiyor.
Bak bulanık gösteriyor mu video?
Ha göstermiyor. Video. Ve evet. Ha, o Google'ı kapattım. FPS 2 arttı şu an 10.
Niye kapattın? Bari.
Google'ı niye açık bırakayım? Pale.
Videodaysan F11'e bas. Alttaki şeyler gözükmesin. Bilgi.
Ha gözüksün ne olacak be?
Adama bak adı boş ver. Hiç öğrenmeyelim daha iyi. Lan ne atıyorsun parayı?
Şöyle yapayım tam olayım.
Bu adama bak bana geliyor. İki kişi yandan.
Yandan yandan, kıyıdan kıyıdan dalgalara yakalanmadan. Buraya da torç atalım.
Bu fena tuzak yapıyorum. Adama ne atıyorsun parayı? Ama iki kişi bana saldıracak.
Ne kadar da korktum lan.
Oğlum ne yapayım ben? En iyisi.
Cobblestone buldum yerde çok.
Pro tasacaksın. Pro pro. Vah. Öl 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 abi. Öldürdüm. Iron kılıç çıktı, tamam iyi. Dert yok.
Ama
Oğlum adam full setti. Şeydi ana adam bana geliyor. Hayırdır ya sen kimsin bana geliyorsun?
ulan var ya ölürsen ne biçim dalga geçerim böyle. Ana bacı dalga geçerim.
Bana düştü. No.
Ha. Şimdi kend.
Oğlum sonuncudakiler bazı kişiler noob. Atlıyor aşağı bilerek. Lav dökmeye çalışıyor.
Oğlum biz de aynı oyuna giremediğimizde atlıyoruz. Bize not diyenlere ne diyorsun buradan?
İyi günler. Devam etsinler. O iki kişi takım lan. Hayırdır iyi. Dur lan sen havadan yol yapacağım sonuncu taktikleri. Adamla çat küt bam gün öldüreceğim.
Pale. Son oyuncu taktikleri. Git Amerika serverına yap.
Ne ben o sonuncu da öyle yapıyorlar. Bir tane yabancı server var. Ben de sonuncu taktikleri diyorum. Nasıl what sonuncu diyor. Yabancılar çok kötü bir şeymiş.
He onlar da sana İngiliz taktikleri dese sen ne diyorsun hemşerim dersin. Daha mantıksız.
Hemşerim hayırdır iyi sen kimsin? Adama bak, TNT attım.
Oğlum 23 Nisan'ı iple çekiyorum. Bu arada bayramı sevdiğimden değil beyler. Yunanlar geliyor böyle.
Adam öldü.
Onlara...
Yunanlılar değil Romalılar değişti.
Oğlum ne saçmalıyorsun ya? Diyeceğim onlara Kıbrıs Savaşı'nda hani sizi ne biçim attık yağlayı. Oğlum bu arada yay nasıl alınıyor?
Ben diyeceğim.
Bir onu öğretsene bana.
Bak. Bir dakika lan.
Heh.
Senin yüzünden unuttum ne yapacağımı.
Çünkü sen palesin.
Oğlum bak çubuk yapacaksın. Köşelere böyle koyacaksın. Sonra oraya da yay koyacağım. Bellediler.
Ana eşek!
Oğlum iki kişi takım. Ne yapayım?
Oğlum ben 1.7.2'deyim. Nasıl eşek oluyor lan? Ben mod mu indirmişim yanlışlıkla?
1.7.2'de var o eşek. Cahil olmayalım.
Ben ilk kez görüyorum patron.
Adamı fena şekilde.
Ana köy buldum. <laughs>
Oğlum köy bulduysan zenginsin. Oha abi yok böyle bir şey. Lavla suyu arasına getirdim. O eğer o taş olmasaydı ölmüştüm.
Oğlum ineğe binmeye çalışıyorum. Aa diyor. Aa ineğe bindim. Aa atı.
İnek diye bir şey yok. İşte var da bilinmiyor.
Ana bindiğimde atın canı gözüküyor. Ana bana alıştı mı lan bana?
Yürek yedim lan. Ben yürek yemiş insanım.
Ay. Neyse ben köyü yağmalıyorum. Yalnız köy falan eşek falan bulduk ya. Bu mod bayağı ilerler eğer takipçim çok olursa böyle. Derler Onur sen.
Abi, abi. Ay yaktım.
Oğlum ya çok donuyor.
Lavla yakıyorum abi. Lavla yak.
Ha demircinin evi pale. Ana köylü ne satıyorsun lan pale?
Abi ikisini kızmış öldüm.
Ne satıyorsun lan pale? Ha. Oğlum zümrüt ne işe yarıyor?
He?
Zümrüt ne işe yarıyor?
Neyler yürüyor?
Aa! O kadar kömüre zümrüt. Bir zümrüte de 12 ok aslında iyi bir teklif. Ben bir dahaki videoyu araştıracağım arkadaşlar.
Elmastan biraz daha zor.
Ama elmastan daha değersiz. Ana köylü sen de.
Hayır, elmas daha güzel. Sadece zümrütte blok yapıyorsun.
İşte elmastan daha değersiz dedim pale.
İyi. Yanlış anlayanlara söyledim. El diye birisi var.
El.
Bu adama bak, öldü. Bunlar mı ya? Onu